İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Başta İstanbul olmak üzere neredeyse tüm Türkiye ağır kış şartları altında. İstanbul zor günler yaşıyor deyince böyle bakıyorum hemen bazıları itiraz ederler. Yıllardır sürdürülen bir edebiyattır bu. Efendim işte İstanbul'a kar yağıyor, bütün medya sanki çok büyük olaymış gibi İstanbul'u yayınlıyor da işte doğuda bir kar yağar, köy yolları 6 ay kapalı kalır falan diye. Tamam, teknik olarak doğru ama elbette koşullar farklı. İstanbul bir kar memleketi değil. Yılda bir iki kez kar yağar ama neredeyse 15-16 milyon insanın hayatı da felce uğrar. Adeta hayat durur. Ayrıca bakın bu sadece bizde değil, bütün dünyada. Dünyanın pek çok ülkesinde böyle. Örneğin Amerika'da Wyoming eyaleti tıpkı bizim Doğu Anadolu gibidir. Kar bir yağar, 3-4 ay kalkmaz. Ama hayatta ona göredir. New York tıpkı İstanbul gibi. Orada da kar yılda birkaç kez yağar ama yağdığında hayat durur. Bütün medyada New York haberi yapar. Sevgili izleyiciler, İstanbul'a kar yağdığında hep aynı çileyi çekiyoruz. Yollar tıkanıyor, insanlar perişan oluyor, çile ki ne çile. Ama bunun başka türlüsü de yok. Örneğin belediyeleri çok suçlamak da o kadar doğru değil. Bir anda bastıran ve hemen tutan kar yağışı karşısında çok hızlı ve kesin önlemler alabilmek mümkün değil. Bakın ben Amerika'da, Avrupa'da birçok kentte hep aciz kaldığına tanık oldum. Bazı kentler, New York. Oralarda kar yağışını yılda bir iki kez görürsünüz. Moskova kara karşı her daim karla mücadele eder. İstanbul için de öyle. Diyebilse. Tabii bunun için merkezi otoritenin de katkı sağlaması gerek. Örneğin kar yağışı İstanbul'da dün akşam başladı. Vali Bey'imiz bir türlü okulları tatil etme kararı veremedi. Oysa Galatasaray Juventus maçı bile oynanamadı kar yüzünden. Ya, <laughs> bu arada tabii Galatasaray'ı da kutlarım. Bugün o karlı sahada bize büyük bir mutluluk tattırdı. Ne diyordum?
Ne gerek vardı bugün okulları açık tutmaya? Zaten yokuşlu ya da dar sokaklarda oturanlar çocuklarını okullara gönderemedi. Servis araçları giremedi. Birçok aile de zaten etrafı bembeyaz gördüğünde kendiliğinden tatili ilan etti. Çok bir şey değil. Meteoroloji artık şaşmaz bir bilim. Karın hangi saatte yağacağı ve yoğunluğu bile önceden bilinebiliyor. Vali okulları bu hafta sonuna kadar tatil etse ne olur? 3 gün eksik gider çocuklar okullara. Gerekirse yıl sonunda da 3 gün ekleniverir. Ama trafikte rahatlar, insanlar rahatlar. Tabii sadece okullar da değil, devlet dairelerinde de esnek çalışmaya geçilebilir. Çalışanlardan işe gelebilecek durumda olanlar, hani evi yakındır yürüyerek falan ya da işte metroydu, şuydu buydu. Ha bir iki günlüğüne işler yavaşlar, olur biter. Her şeyi sanki bütün koşullar iyiymiş gibi yapmaya çalışmanın yarattığı ekonomik zararı düşünelim biraz. Bakın İstanbul'da sadece tuz ve çözücü solüsyon için kullanılan malzemenin maliyeti 30 milyon lirayı geçiyor. Bu para yılın sadece birkaç gününde harcanıyor, uçup gidiyor. Bu rakama o kar araçları falan filan, onların maliyeti, amortismanı falan dahil değil. Kısacası bir iki gün yağan kar nedeniyle yaşadığımız sıkıntılardan çok da şikayet etmeyelim. Örneğin kar yağdığı halde kabak lastikli araçlarla yola düşmenin alemi var mı? Ayrıca karda araç kullanmak da ayrı bilgi ve beceri gerektirir. Efendim benim altımda dört çeker var, bana bir şey olmaz filan demenin hiçbir yararı yok. Güya böyle cesurca araç kullanıp kayan, yolları tıkayan, insanları mahveden ne çok dört çeker araç var. Herhalde sizler de görüyorsunuz. Ayrıca diyorum ki ya bırakın şikayet etmeyi de yılın sadece birkaç günü yaşayabildiğimiz bu doğa harikasının tadını çıkarmaya çalışalım. Değerli izleyiciler, bugün sizlere meclis ve bütçe görüşmeleri üzerine biraz konuşmak istiyorum. Önemli bir nokta çünkü. Haberlerde izlemişsinizdir. İşte dün AKP hükümeti 2014 bütçesini meclise sundu. İşte görüşmeler de başladı. Meclisin çalışma temposu içinde önemli günler vardır. Örneğin seçimden sonraki ilk meclis çok önemlidir. Bütün milletvekilleri yemin ederler. Partiler ve hükümet tam kadro halinde mecliste bulunur. Güven oyu günü meclis için önemlidir. İşte ne bileyim meclis başkanlığı seçimlerinin yapıldığı oturumun bir anlamı vardır. Ancak en önemli oturumlar bütçe ile ilgili olanlardır. Özellikle bütçenin sunulmasından sonra muhalefetin bütçe üzerine konuşmaları o yılın en dikkat çeken günüdür. Milletvekillerinin, bakın o bilgiyi vereyim, milletvekillerinin meclis kürsüsünden konuşma süreleri iç tüzükle belirlenir. Bir kanun görüşülürken milletvekilleri kürsüde diledikleri kadar kalamazlar. Bu süreler kanunun durumuna göre, yani görüşülen kanunun durumuna göre danışma kurulu tarafından saptanır. Mesela bakın normal bir günde gündem dışı bir konuşma ancak 5 dakikayla sınırlıdır. İşte kanun üzerine görüş bildirme süreleri partilerin durumuna göre 10 dakika 20 dakika kadar olur. Ancak bütçe üzerine yapılacak görüşmelerde grubu bulunan partilere 1 saat süre verilir. Bu bütün meclis çalışmaları içinde bir siyasi partiye tek seferde verilen en uzun süredir. Partiler bu bir saati Tek konuşmacıyla da değerlendirebilir ama isterse yarımşar saatten iki konuşmacı, hatta 20'şer dakikadan üç konuşmacı da kürsüye gelebilir. Şimdi genel eğilim bütçe konuşmalarındaki parti başkanlarının yapması yönündedir. Yani kural değil ama dediğim gibi eğilim. Muhalefet bütçe konuşmalarını bitirdikten sonra başbakan hükümet adına bu eleştirilere cevap verir. Onun da süresi bir saattir. Şimdi sevgili izleyiciler, bu bilgileri neden verdim önce, belki ne oluyor dediniz. Çünkü bakın, çok partili demokrasimiz boyunca bu kurallara uymayan tek başbakan Recep Tayyip Erdoğan. Bu başbakan kendi tek adamlığına öyle kaptırdı ki kendini. Meclisi hiç takmadığı gibi bunu göstere göstere yapıyor. Erdoğan başbakan için meclisin hiçbir önemi yok. Meclis iktidarın denetleme ve hesap sorma yeri değil, başbakanın istek ve arzularını hukuk kılıfına uydurarak hayata geçirilmesini sağlayan bir organ sadece. Şimdi o mecliste, yani bugünkü mecliste AKP'nin ezici bir çoğunluğu var. Bu nedenle herhangi bir kanunun tartışılmasına, enine boyuna irdelenmesine gerek yok başbakan için. Başbakan emredecek, meclis toplanacak ve onun istekleri doğrultusunda kanunlar geçirilecek. Muhalefet varmış, onun da talepleri olurmuş, haklı eleştiriler getirirmiş. Hiçbiri umurunda bile değil Erdoğan'ın. Şimdi bunun da ötesinde bütçe gibi bir konuda bile ne muhalefete ne kendi partisine saygısı yok. Az önce dedim ya hani gelmiş geçmiş başbakanlar içinde bütçe kuralını bozan tek başbakan diye. İşte dün ana muhalefet partisi adına Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu çıktı, bir saat kürsüde konuştu. Sonra diğer partiler de konuştular. MHP Genel Başkanı'nı tercih etmedi bu sefer. AKP adına da bir saat konuşma yapıldı. Bütün bu konuşmalar sırasında başbakan mecliste yoktu. 2014 bütçesi hakkında muhalefetin ne dediğini dinlemedi bile. Sonra sıra bu eleştirilere cevap vermek için başbakana geldi. Meclisi teşrif etti çok şükür. Çıktı kürsüye ve elindeki yazılı metni okumaya başladı. O diğer konuşmalarda olduğu gibi burada prompter, hani yani o hani karşısında yaptığı konuşmanın metni akan ekran olmadığı için kafasını böyle öne eğdi ve kağıttan okudu. İşte bakın değerli izleyiciler, bu olmaz. Bu meclise saygısızlıktır. Bütçe konuşmasında başbakanlar yapılan konuşmalara cevap verirler. Onları dinleyecek, ona göre cevap verecek. Onlar ne söylediyse. Kendi nutuklarını atmazlar. Bugüne kadar hiçbir başbakan bu yöntemi uygulamadı. Bizim başbakanımız hep demokrasiden, hukuktan söz ediyor. Ağzında sakız gibi, ama demokrasi ve hukukun asgari nezaketine bile uymaya tenezzül etmiyor. Tabii bu arada başta CHP olmak üzere muhalefeti de küçük bir eleştiri getirmek istiyorum onlara da. Başbakan kendi hükümetinin bütçesi için meclise gelme zahmetine katlanamıyorsa muhalefette oturumu protesto ederek katılmayabilirdi. Muhalefetten kimse kürsüye çıkmadığı gibi salonda da bulunmaz. Ben bunu bugün bir CHP milletvekiline söyledim. Ama dedi işte Kemal Kılıçdaroğlu çok güzel bir konuşma yaptı. Hiç olmazsa o kayda geçmiş oldu. Tamam. Gerçekten çok başarılı bir konuşma yaptı Kılıçdaroğlu. Ama kimin aklında ne kaldı? Bu bir. İkincisi, o konuşmayı salı günü grup toplantısında da yapabilirdi.
Oysa dün Erdoğan'ın tüm meclise yönelik nezaketsizliği yüzüne vurulabilirdi. Muhalefet elbette eleştirmek, doğruyu göstermek, yanlışları ortaya çıkarmak ve bunun için de konuşmak. Ama muhalefet aynı zamanda eylemdir. Bazen hiç konuşmadan öyle bir eylem yaparsınız ki tarihe kazanırsınız. Değerli izleyiciler, Mustafa Balbay'ın hapisten çıkması AKP çevrelerinde ciddi bir rahatsızlığa neden oldu. Evet, bazı yandaş gazeteler ve yazarlar işte uzun tutukluluk da haksızlık da falan diyerek fazla yorum yapmamışlar ama birçok yandaş yazar bunun arkası da gelir. Ergenekon'dan içeri attırdığımız herkes çıkabilir endişesini dile getiriyor. Öyle olması gerekiyor. Zaten bütün o tutuklular çıkmalı o zindanlardan. Ama bu tahliyeye yorum getirirken çok komik duruma düşenler de var. Örneğin bazıları diyor ki, efendim 2010'da yapılan anayasa referandumuna hayır oyu verenler bilmelidir ki Balbay bu referandum sayesinde hapisten çıkabilir. Neden? Efendim o referandumda onaylanan Anayasa Mahkemesi'ne kişisel başvuru hakkından yararlanmış Balbay, yoksa çıkamazmış. Hayır oyu verenler şimdi gerçeği anlamışmışlardır. Ya Allah aşkına sevgili izleyiciler, böyle mantık olur mu kanunlar üzerine? Ona bakarsanız eğer Baykal 2004'te anayasa değişikliğine razı gelmeseydi Erdoğan'ın yasaklı hali sürecek, milletvekili olamayacak, ardından da başbakanlık koltuğuna oturamayacaktı. Öyle değil mi? Yani bu mantık oraya gider ama olmaz. İşte bu yandaşlar her şeyi kişisel algıladıkları, hep hesap yaptıkları, hep intikam duyguları içinde olup kin ve nefretle bezendikleri için daima bu tür kurnaz söylemlerde bulunurlar. Ne yazık ki toplumun düşünmeyi pek sevmeyen, eğitim ve kültür açısından gelişmemiş kitleleri bu kurnaz politikalara prim verir. Neyse, ne diyeyim, biz söylüyoruz da anlayana tabii. Değerli izleyiciler, bugün son olarak şu dört dörtlük büyüme rakamına değinmek istiyorum. Yandaşlar bugün çok sevinçliydi. Hep eleştiriyorsunuz, her şeyi kötü gösteriyorsunuz ama bakın işte Türkiye yine büyüdü. Siz ne söylerseniz söyleyin bu hükümet çok başarılıdır diyorlar. Evet, büyüme rakamları önemlidir. Ancak nasıl büyüdüğümüze de bakmak gerek. Ne yaptık da büyüdük? Çok daha fazla mı üretiyoruz? Dışarıya çok daha fazla mal mı satıyoruz? Herkesin cebine giren para daha mı fazla? Ha işte öyle değil. Bu büyümelerin ana damarı borçlanma üzerine. Bankalar açmışlar kesenin ağzını. Herkesi iştahlandıran reklamlarla halka sürekli para dağıtıyorlar. Bakın yılbaşından bu yana bankaların halka dağıttığı yok tüketici, yok konut, yok araba kredisi falan toplam 66.9 milyar lira. Herkes borçlanıyor. Bu borçlarla ev, araba, eşya alıyor. Kredi kartlarını işte borçlarını kapatıyor. Ama geleceğini de satmış oluyor. Kısmi ve sanal bir refah yaşıyoruz. Şu anda herkes halinden memnun olabilir. Çünkü borcunu borçla çevirip gününü kurtarıyor. Müthiş bir tüketim çılgınlığı var. Bazı malları yetiştirmekte bile zorlanıyor üreticiler. Tabii herkes çılgınca tüketim yapınca üretim sanayide yükselmiş görünüyor. Bu arada inşaat sektörü de bu borçlanmalar sayesinde tam gaz gidiyor. Ama bunlar borç ve mutlaka ödenecek. Şimdilik her şey güzel gibi görünebilir. Halk da çok memnun, mutlu yaşadığını sanabilir. Oysa bu borçlar ödenmek zorunda. Gün gelecek borcu borçla çevirmek de artık mümkün olmayacak. O zaman ne olacak?
Bakın sadece uyarmak için söylüyorum bunları. Kimsenin keyfini bozmak, rahatını kaçırmak falan istemem. Ama siz bu kadar borçlanırken, gelecek günlerinizi şimdiden satarken hükümet de bu sanal görüntüyle nasıl da büyüttük Türkiye'yi sevincini pompalıyor. Evet, zamanım doldu. Bu akşamlık bu kadar. Yarın aynı saatte yine sizlerle birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.